Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Yajlere karlıyorum, günleri misayasın ya beni kıyamam seni. Yajlere karıyorum. oldum ağ güle ibre, doldum karşı karşıya dururken yüzünü azdı kaldım mal beni kıyamam seni karşı karşı dururken yüzünü azdı kaldım mal beni kıyamam seni Allah o dibi beklerim vay benim memekine o dibi beklerim Vay benim emeklerim Dün çala çala Doğru bir Al beni kıyamam seni Dün çala çala Doğru bir eklerim Al beni kıyamam seni Al beni kıyamam seni